Diyor bırak çıkart şunu.
Seni çavuş yaparım ben ta.
Adamın onu ben sığar lan, bu kadar alan nerede buluyorsunuz? Babanızın çeltik tarlası mı bura? Şimdi şuradan. Bu ne bu? Sen rütbeli misin lan? Lan bu ne lan? Lan sana öğretmediler mi lan?
Kapat.
Böyle kay bakayım. Sen gel bakayım. Abam vardı ya. Ne oldu?
O duymamış ha.
Şimdi asker! Sağ baştan bir say.
Bir.
Lan
Sağ baştan biz dedik mi?
lan o mahcup lan albaya ben kendimi nasıl izah edeceğim lan?
Tamam lan.
Şimdi arkadaşlar bak sağ baştan say dediğimizi
Askerlik yaptın lan aşkına.
Telefon ettim
bir.
Kapat şunu.
Efendim albayım. Tamam komutanım. Tamam komutanım. Tamam. Tamam. Lan oğlum lan.
Osmanlı askeri fesine baksana.
Bak. Bir. İki.
Çekil Mehmet. Ömer çekil Ömer.
Kim şarkıyla gitmese biz öldüreceğim oğlum.
Beş. Altı altı. Efendim dayı. Altı. He?
Tersinden vuruyor.
Dirsek temas halinde gel. Devam et.
Gel. Lan. Say.
Bir.
Sakin.
Lan. İki.
Sağ iki.
Bir.
İki.
4, 5, 6.
4.
Yedi. Yedi son diyeceğim. Artık var mı sen? Bir bu albaydan var ya. O benim var ya ebemin şeydir bu albay.
Sen hani? Vallahi mi?
Şimdi. Lan. Lan. Bunlar ne şapırdamıyor lan bunlar. Bir şöyle bir vurun ya. Albay gelecek arıyor boyuna ya.
Komutanım ayakkabı. Arıyor boy.
Lan.
Senin gibi komutanım.
Lan hiç ya.
Aa geliyor.
Aha bak. Lan oğlum ya. Lan iyi yapın lan.
Komutanım ortam verecek 5 dakika sonra.
Emredersin komutanım.
O da ona komutanım. Ona komutanım diyor.
Sıra vaziyeti al. Sıra vaziyeti al. Ana bu cehennem gibi lan. Evet, lan. Lan yat lan kurusun. Bakayım. Yat. Bir. Olmadı. Bir. Sen yatınca niye kalkmıyorsun? Bir. Sen yatıyorsun lan. Sen Kollarımı vur. 2, 3, 4, 5,
Komutan İsmail çekemiyor komutan.
6. Asker sana niye çürük vermediler? Kalk. Kalk. Mücadele size geç.
Kendi de bilmiyor ne olduğunu sor. Sor, kendi de bilmiyor ne olduğunu. <laughs> Komutan bir göster göster.
Oraya karıştırma bir şey.
Asker. Sağa dön. Ne yapıyorsunuz? Ben siz yaylan ayarla.
Sola mı dönecek lan?
Bak.
Sola mı demek lan diye.
Arkadaşlar. Bak. Şimdi böyle duruyorum. Sağa dön dedim mi bak.
Baba bayağı kendi de yanlış söylüyor.
Böyle dönüyorum.
<laughs>
Nasıl yapıyor lan?
Ha geliyor geliyor.
Komutanım geliyor. Emredersiniz komutanım. Lan geliyor lan lan gel.
Oğlum komutanım çekiyor mu?
Lan nasıl ayak lan bunlar?
Kadir mi komutan? Yasin.
Kesin izleyiz.
Lan ne vaziyet lan?
Fatih olmasın da temelli mahvolur ortalık.
Ya sen nasıl asker? Sen iyi bilirsin ya. Ya oğlum bak. Lan
Geliyor Fatih.
Aman Fatih geliyor. Ayva yediler.
Askiler, la askilere, la kalkın la komutan geldi.
Ayva yedi.
Kalkın oğlum.
Kalk!
Komutanım.
He.
Çatak Karakolu.
Çatak
Bir çavuş. Emir ve görüşlerinizi hazırsın komutanım.
Çavur.
Oğlum bu ne biçim asker lan?
Vallahi komutanım ben de anlayamadım.
Askerin kolu dışarıda. Askerin.
Komutanım yat dedi bizi kalkmıyorlar, kalk dedi bizi yatmıyorlar.
Asker çavuşa bakmaz. İleri bakar.
Vallahi bilmiyorum bunlar ne yanına bakıyor, biri aya bakıyor, biri çaya bakıyor komutanım.
Sen ne cevap veriyorsun oğlum komutan karşısında? Bir çarp şunu albay. Boynun kokuna bir çarp.
Kıdemli kıdemeli albay. <laughs>
Bir adım alır. Marş!
Bir adım gelin.
Vur çavuşa, vur çavuşa.
Oğlum gel lan buraya. Burada kaç asker var?
Yedi asker var.
Eğitilmemiş bunlar. Bir daha eğit. Görmeyin bir daha böyle eğitim.
Tamam komutanım.
Bekle.
Komutanım. Yalan söylüyor, 8 asker var.
Niye vuruyor? Oğlum sen mi tükettin bunu?
Komutanım aşçı gelmiş. Ya sen yemekhanede değil miydin?
Sen nasıl asker eğitiyorsun oğlum sen?
Tamam komutanım.
Bir daha geldiğimde böyle görmeyin bu askeri.
Tamam komutanım.
Hepsi hizada dimdik ileriye bakacak.
Emredersiniz komutanım. Tamam komutanım.
Bir daha görmeyin.
Tamam komutanım.
Hep tamam, askeri tamam yok oğlum.
Tamam komutanım.
Demir olsa diyor tamam.
Bir önüm orkuna.
Şimdi ne yapayım lan ben sizinle? He? Lan ayaklarınız aya bakıyor, kafanız da Bedir'im kaça bakıyor.
<laughs>
Lan ben ne yapayım sizi lan? Lan senin muayeneye yer neresi?
Oğlum Bedir'in kaç nereye?
Neresi? Lan sen niye
<laughs>
Ya Çankırı da nereye lan? Bu Çankırı nerede lan?
Dön Çankırı'ya doğru.
İşte bak. Şimdi. Asker. Bak. Bak.
He.
Komutan geldi mi? Gidiyorsunuz aha böyle. Lan Sineğin kahvesinde mi oturuyorsunuz siz? Şöyle koyacak geçip durun.
Biz ne yapıyoruz?
Gözünüz ileri baksın. Sen şurada ne var sen şu adama ne bakıyorsun? Lan niye bakıyorsun buna? Komutan geldi, sen komutana niye bakıyorsun? Sen önüne baksana sana.
Geçir oğlum, iyi geçir.
Sen ne konuşuyorsun?
Ne ya?
Asker gel bak.
He.
Asker. Sen sürünüyorsun zaten. Seni doğru şırna. Sen seni ezmeyeceğim ya.
Kurtlar
Sen Aydın'a gideceksin.
Sen onu komutan şoförü yap, komutan şoförü.
Bu parlak.
Bu kombi.
Kombi. <laughs> Kombi ne lan?
Şimdi asker! Bir daha şuna vaziyet al.
Kombi.
Kalk! Kalk kalk! Yat! Mada! Lan yatma da dedim lan yatma dedim. Kalk! Mada! Lan kalkma dedim lan yatma. Lan komutana da yat!
Bak abi bak.
Mada! Kalk!
Mada.
Mada! Lan kalkma lan kalkma.
<laughs> Lan oğlum, senin vicdanın öyle.
Yat! Lan oğlum yat diyorum, niye kendini oynuyorsun ya? Oğlum ardında değnek mi var lan? Bak komutan geliyor. Gözünüzü seveyim, daha belimin ağrısı geçmedi. Kalk! Asker!
Evet komutanım.
Komutana.
E doğru söylüyor oğlum, elleme adamı.
Sağa dön!
Komutan eğitimimiz.
Sen bastığın yerde duramıyor. Lan ben seni nasıl sağa göndereyim, bu bacak ne böyle bu bacak?
Başa.
Sola dön! Kendimi de anladım ben. Ben bu kadar da mal değilsin bu diyor. Asker! Geriye dön! Sen buradan dönüyorsun, sen oradan dönüyorsun. Sen hiç dönmüyorsun.
Buraya ver, buraya, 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 buraya.
O ne o ne?
Şuraya, şuraya arkadaşlar.
Şimdi asker geriye dön! Mekik vaziyeti al!
Mekik vaziyet lazım.
Dur bakalım. Ya oğlum yemişsin yemişsin bu kiloyla asker değişsin. Ya uzat şu ayakları lan.
Ta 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 ta.
Yatın. Tamam ben de ediyordum komutanım.
Bak. <laughs> Oğlum hanginiz komutansınız, bir karar verin.
Vallahi tamam komutanım. Duydunuz bak belayı ne yapıyormuş. Bir. Ya oğlum yattın lan kalkmıyor kalkmıyor yattın.
Adam göbeğe kalırım.
Bir.
Yat.
Bacaklarını kıvıracaklar oğlum, öyle değil.
Lan sen ne yapıyorsun evladım? Denek mi bağladın bacaklarını ya?
Bacaklarını kıvıracaklar dedim, ayak ayak üstüne atıyor bak hele.
Bir.
<laughs>
Ya. Yat. Ben size diyeyim mi? Bu var ya, bu gelen albay beni ta Diyarbakır Sur'a gönderir.
Ya bak.
Sizin sizin bebelerinizden nereye yaparsınız?
Ayva yedim oğlum.
İki. La oğlum sana oğlum dediler.
Lan şu Kızılırmak'ın yayın balığı gibi sallanıyor lan.
Ben eğitim zayıf.
Ya şuna bak şuna. İki diyor.
Bir.
Kaldır kaldır, komutan geliyor.
Bir bir.
Kalk lan komutan.
Birini yanlış yapıyor, yanlış. Aha çok. Biri yanar, hepsi yanar. Bir.
Ayakta ayakta.
Lan yatın diyorum bir deyince ne biliyor?
Yat düşene lan o.
<laughs>
Lan! Mada!
Bana diye bir şey yok ya.
Lan!
Mada.
Lan atla albay geldi lan. Oğlum sen güzel
Oğlum vay benziyor.
O ne lan, ne takmış ona?
Saçı düştü. Neden öyle lan?
Kalk.
Komutanım, Vatan Karakolu, ya da asker, bir çavuş daha, emir ve polisleriniz hazırdır komutanım.
Bir soru çekin bize. Vatan bana. Askere bak.
Bu askerin tıraşı ne öyle?
Askere bak.
Kalk.
Olay çözemedim ya.
Oğlum bu baş ne lan? Askerler lan burası.
Lan sen nereden çıktın lan? Lan bu ormanda gelmiş komutanım.
Kalk. Bir adım ileri marş. Sağa dön.
Oğlum.
Oğlum bunun eller nasıl el eğittin sen? Nasıl lan? Asker mi eğitiyorsun, sivili mi eğitiyorsun? İşittin sana mı lan bunlar?
Komutanım elleri yaba gibi yumulmuyor, ben ne yapayım?
Adama bak.
Biri geride.
<laughs> Ömer.
Geriye dön.
Ömer öbür tarafa dön. <laughs>
Oğlum bunlar ne lan?
Lan.
Şunun duruşa bak.
Komutanım bu İstanbul bombacısı gibi duruyor. Vallahi yeni gördüm.
Bu saç ne olacak? Nereye sokacak?
Oğlum bu ne lan? Lan benim sürecek lan.
Oğlum bu yaşı dolmuş mu? Askeri girmiş mi?
Vallahi dur bir bakayım. Kapağı atmış komutanım.
Bak bak. Bir oğlum sakala bak.
Anca o işten anlıyor zaten. <laughs>
İsmail maşallah. Bak ne güzel asker. Görüyor musun?
Bak bu da var. Komutanım komutanım belliymiş.
Lan bu efendim.
Askere de çak.
Ne diyor?
Askere de çak.
Ne diyor?
İki tane mi atıyor?
Vallahi bilmiyorum komutanım nereden gelmiş buraya.
Çak askere de çak iki tane.
Aa dur! Ne vaziyeti al!
Ömer geri al sen.
Asker bu ne? Ne biçim bir asker eğitiyorsun sen ya? Gel bak sen gitme nereye asker böyle? Komutanın yanında kımıldanmaz. Biliyor musun sen?
Emredersiniz komutanım.
Ne vaziyeti aldınız mı askerler?
Alamadık.
Alamamış. Öğret şunu hemen öğret.
Bu ne? Lan bunun iyi ölçü ben kalın lan. Kalk Etçuk kalk kalk. Ha dur. Etçuk indir şu kollarını. Ha. Şuraya kaldır Etçuk. Ha. Komutanım bu kalkınca yatıyor yatınca kalkıyor.
Sen şunları bir sırayla bir güzelce bir eğit bakayım.
Asker şuna vaziyet al.
Ya öyle ben
Tamam komutanım.
Konteyner, şimdi orayı konteyner.
Bir.
Sen abi.
Bu da abi değnek mi sokuyorsun abi?
İki. Lan oğlum kaldır etsin kaldır.
Sen bunları genel evine mi götürüyorsun? Öyle.
Vallahi bilmiyorum komutanım belleri ilk kez kalkmıyor.
Genel evinde kapandı ama sen usta çalışıyorlar.
Vallahi komutanım bu adama bakacağım ben ne yapayım ya.
Bana bir ben gidiyorum.
Tamam.
Bunları
<laughs> Giderek define diyor.
Şuna vaziyet al.
La şimdi şuna seni döverim.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Allah.
Aferin asker.
Bu ne lan? Bu ne lan? Doğru.
La benim ses gitti bir yer.
Ya bunları ye.
Dur yat yat kalkma.
Bana ben askere gidiyorum.